Günümüzde teknoloji önüne geçilemez bir hızla gelişirken insan hayatına her gün birbirinden farklı buluş, yöntem ya da teknikler girmektedir. Blockchain, Metaverse, sürücüsüz araçlar, üç boyutlu yazıcılar, sanal gerçeklik, nanoteknolojiler ve nesnelerin interneti gibi birçok kavramı insan hayatını önemli noktada değiştiren kavramlar diyebiliriz. Bu önemli noktalardan bir tanesi de popüler araştırma alanları içerisinde yer alan ve günden güne üzerindeki ilgiyi artıran görüntü işleme yöntemidir. Peki nedir bu görüntü işleme? Görüntüyü dijital form haline getirip üzerinde bazı işlemler ile spesifik bir görüntü elde etmek ya da elde edilen yeni görüntüden bazı yararlı bilgiler almaktır diyebiliriz kısaca. Burada dijital form dediğimizde aslında bilgisayarın anlayacağı format diyebiliriz. Bu yöntemin girdisi bir video kesiti veya bir fotoğraf gibi görüntüdür. Çıktısı ise görüntünün istenilen ya da dikkat edilmesi gereken bölümüne karşılık gelecek parça veya kesittir diyebiliriz. Başka bir ifadeyle belki anlaşılma noktasında daha yardımcı olacak bir örnek vermeye çalışayım. Mesela bir yanda insan ve bir yanda robotun olduğu ve bunların ikisinin de trafik lambasının olduğu bir yoldan karşıdan karşıya geçmek istediğini düşünün. İnsan önce ne yapacak? Trafik lambasını tanımlayacak, aslında görecek. Sonra trafik lambasında yanan lambayı görecek. Sonra bu gördüğü görüntüyü beyne atacak. Beyinde bunun işte yeşilse geçmesi gerektiğini ya da kırmızıysa durması gerektiğini bildiği için yorumlayıp ona göre aksiyon alacak. Peki bunu robot tarafını düşünelim. Öncelikle o trafik lambasını algılayabilmesi lazım, tanımlayabilmesi lazım. Sonrasında trafik lambasındaki hangi ışığın yandığını algılayabilmesi lazım. Sonrasında bu tanımlamış olduğu trafik lambası ve ışığı öncesinde yazılmış mikro işlemcisindeki programa göre yorumlayarak ona göre aksiyon alacak. Dolayısıyla burada robotun trafik lambasını ve trafik lambasındaki hangi ışığın yandığını algılama senaryosu, tanımlama senaryosu aslında tamamen bir görüntü işleme başlığı altında düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bir yanda insan gözü ve insan beyni, diğer yandan da robotun gözü yani kamera ya robotun beyni yani mikro işlemci gibi arada bir kıyas yaparak da bağdaştırabilirsiniz. İsterseniz şimdi de biraz hangi sektörlerde ne gibi amaçlar dahilinde kullanılıyor bu teknoloji, onlara bakalım. Sağlık, damar analizi, bilgisayarlı tomografi, ultrason. Askeri, insansız hava araçları, hedef tanıma ve izleme. Güvenlik, nesne takibi, hareket algılama, yüz tanıma. Trafik, trafik kontrol, plaka tanıma, trafik ışığı ve işareti tanıma. Endüstri, nesne sayma, kalite kontrol, robotik uygulamalar. Tarım, ekin verimliliği tespiti. Astronomi, uydu görüntüleriyle hava tahmini. Perakende, insan sayma, davranış analizi, mağaza izleme. Çevre güvenliği, çevre kirliliği tespiti. Şimdi de sizlere önceden bu video için hazırlamış olduğum bazı basit uygulamaları göstereyim. İlk göstereceğim yüz tanımlama uygulaması.
Aslına bakarsanız en çok kullanılan metodolojilerden biri. Haar adındaki uygulanan yöntem ile karede kaç tane yüz olduğu tespit edilir. Burada nesne tanımlamalarında çoğunlukla resim gri formata çevrilir. Ve gri format üzerinde biraz önce bahsettiğim Haar yöntemi ile istenilen obje yakalanır. Burada da gördüğünüz gibi yüzümü algılayıp sonrasında kare içerisinde gösteriyorum. Göz tanımlama uygulaması ile devam edelim. Burada da yine önce resim gri formata çevrilip sonrasında Haar yöntemiyle karede kaç tane göz olduğu tespit edilir. Sonrasında yazdığım basit bir döngü ile görüntüde yakaladığım tüm gözleri bir kare içerisinde gösterebiliyorum. Mesela pandemiyle maske takmış mı diye kontrol eden robotlar piyasaya çıkmıştı. Belki denk gelmişsinizdir. Çok basit mantıkla resimde göz var mı ve ağız var mı kontrolleri yapılarak bir çıkarım yapılabilir. Ama tabii ki ne kadar sağlıklı olacağını test edip görmek lazım. Bir de filtreleme yöntemlerinden çok sık kullanılan renk filtresiyle alakalı bir uygulama göstereyim. Bu örnekte arkamdaki yeşil perdeyi renk filtresiyle yakalayıp ön plana da çıkarabilirim, yok da edebilirim. Bu sayede görüntüdeki istenilen renkteki objeleri tanımlama işlemi çok daha kolay olacaktır. Ki artık neredeyse çoğu videomda bu yeşil perdeyi kullanıyorum. Ve video editör programlarındaki yeşil perdeyi yakalayıp yok etme mantığı da bu gösterdiğim renk filtresinin çalışma mantığıyla aynı. Renk filtresi örneğini biraz çoğaltalım. Şimdi de turuncuyu deneyelim. Tabi turuncu diyoruz ama bunu bizim programda H S V dediğimiz renk modunda maksimum ve minimum, ton, doygunluk ve parlaklık değerlerini vererek yakalıyoruz. Eğitim serimizde zaten bunların hepsini göstermeye çalışacağım. Renk filtresi ile alakalı son olarak insan tenini yakalamaya çalıştığım örneği göstermek istiyorum. Yine bu bahsettiğim H S V değer aralıklarını tanımlayarak yüz, boyun ve el bölgelerini yakalamaya çalıştım. Tabi ışıktan dolayı beyaza yakın değerleri de kapsayan bir aralık tanımladığım için üstündeki kıyafetin beyaz kısımlarını kısmen almış oldu. Ayrıca kayıt alırken dikkatimi çekti. Saç da beyazların yoğun olduğu bölgelerde filtre ile ön plana çıkmış oldu. Belki de ne kadar beyaz saçlısın diye bir proje bile yapılabilir. Son olarak bir de araç tanımlama örneğine bakalım. Özellikle otonom araçların popülerliğinin artmasıyla araç tanımlama metodolojileri de büyük önem kazanmış oldu. Mantık aynı. Griye çevir ve görüntüde aranan objeleri Haar yöntemiyle tanımla. Sürekli Haar diyorum ama aslında çok fazla yöntem var. Haar ile bu gösterdiğim örnekler neredeyse on on beş satırda elde edebileceğimiz kolaylıkta olduğu için bunun üzerinde durdum. Ve ayrıca fark etmişsinizdir, gösterdiğim örneklerde bazen ufak tefek hatalar da yapabiliyor anlık olarak. Bu görüntü işlemi özellikle makine öğrenmesine dahil ettiniz mi neredeyse kusursuza yakın sonuçlar elde edebilirsiniz. Evet, görüntü işlemeyi sevdik. Bu alanda kendimizi geliştirmek istiyoruz ya da başlamak istiyoruz. Ne yapmalıyız? Görüntü işlemi bir kütüphane gibi düşünebilirsiniz. Aslında bir kütüphane gibi düşünmeyin, direkt bir kütüphane kendisi. Bu kütüphanedeki hazır metotları kullanarak elde etmek istediğiniz ya da varmak istediğiniz sonuca çok hızlı bir şekilde erişebilirsiniz.
Piyasada birden fazla bu görüntü işlemiyle alakalı kütüphane var. Özellikle örneğin MATLAB gibi programa gömülü bir şekilde gelen varyasyonlar da var. Ama ben bu eğitim serimizde neredeyse her yazılım dilinde kullanılabilen ve piyasadaki en popüler kütüphane olan OpenCV'yi kullanacağım. Tabii bu kütüphaneyi kullanabilmek için bir yazılım diline de ihtiyacımız var. Endüstri dört nokta sıfır ile bana göre sektörde lider konuma gelen Python dilini kullanacağım. Ve zaten elimde öncesinde paylaşmış olduğum bir Python temel seviye eğitimi var. Bunu izlediğinizi düşünerek bu eğitim serimizde de sadece kütüphaneye odaklanarak görüntü işleminin nimetlerini ve faydalarını size göstermeye çalışacağım. Evet, bu videoda anlatacaklarım da bu kadardı. Umarım izleyen herkes için yararlı bir seri olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.